Uçağı düşürdüğüm için özür dilerim örümcek bebek.
Önemli değil bebelek. Olan oldu artık. Babam beni kendi elleriyle polise vermezse şanslı sayacağım kendimi.
Ama neyse ki denize çakıldık değil mi arkadaşım? Dağları da çarpabilirdik.
Tabii ya. İyi ki denize çakıldık.
Sen üzgün gibisin arkadaşım. Neyin var?
Bebelek evet üzgünüm. Çünkü sen çok özeniyordun dünyadaki şeylere. Ben de sana kıyamadım. Uçağa, arabaya, helikoptere bindirdim ama palyaço baban peşimizde. Ve benim babam da her şeyi öğrenmiş. Yani ikimizin de başı büyük belada şu anda. Nasıl kurtulacağız bilmiyorum.
Öyle mi diyorsun? Haklısın örümcek bebek. Peki ne yapalım sen söyle. Sen ne dersen onu yapalım. Ayrıca başını derde soktuğum için çok üzgünüm.
Üzülme bebelek. Olan oldu artık, ne yapalım? Şimdi ne yapmak istersin söyle bakalım.
Bisiklete binmek istiyorum ama.
Tamam, sahilde bisiklet kiralıyorlar. Haydi gel.
Kimseyi görebiliyor musun Abuzi?
Herkesi görüyorum ama örümcek bebekle bebelek yok bu taraflarda.
Ben de göremedim. Bu böyle olmayacak. Helikopterle arayalım. Sen sahili dolaş, ben de havaalanı tarafına bakayım.
Peki nereden bulacağız helikopteri?
Şu ileride kiralıyorlar. Oradan kiralarız.
Ha tamam. Hadi hemen gidelim o zaman.
Gidelim.
Burada bisiklet kiralayacağız bebelek. Hangisini istersin?
O zaman şu küçük olanı seçiyorum. Tam bana göre.
Haydi gidelim o zaman.
Güzel sürüyor muyum örümcek bebek?
Güzel güzel.
Ama yavaş gidebiliyorum. Çünkü kuma batıyor tekerler.
Sana yetişemiyorum ama biraz daha yavaş gitsen iyi olur.
İşte sahil orada. Helikopter sayesinde tepeden gözetleme yapacağız. Bırak bırak. Baykuş bir konuşuyor tamam. Baykuş bir konuşuyor tamam. Öküz iki. Beni duyuyor musun tamam.
Ne var be? Tamam. Ne var be? Tamam.
Şu an sahildeyim Öküz iki. Aşağıda insanlar görüyorum. Kimi yüzüyor, kimi güneşleniyor. Tamam.
Bizim veletleri görüyor musun? Tamam.
Hayır henüz göremedim. Tamam.
O zaman ne diye boş boş konuşuyorsun kardeşim? Tamam. Onları bulunca haber versene. Tamam.
Sahilde olduğumu haber vereyim dedim. Tamam.
İyi. Onları bulunca hemen yakala, tamam mı? Tamam.
Tamam, tamam. Biraz şu taraflara gideyim.
Aha orada bekliyor. Soralım bakalım. Ya. Merhaba. Örümcek bebeğin babasıyla konuştum. Çocukların buraya uğradığını söyledi. Neredeler şimdi?
Merhaba Joker. Evet buradaydılar ama yaşlı olan beni şok tabancasıyla bir vurdu. Allah'ım ya Rabbim, ben böyle bir şey görmedim. Bir titremeye başladım. Tir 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 tir. Zar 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 zar. Zangır zangır titredim. Titredim de titredim. Titredim de titredim.
Evet, şok tabancası öyle yapıyor. Sonra ne yaptılar?
Uçağı alıp gittiler. Ben de polise haber verdim.
Ne? Polise mi haber verdin?
Evet, polis yakalar onları. Oh canıma değsin. Oh oh canıma da değsin. Oh oh.
Sen nasıl robotsun ya? Şu tavırlara bak. Bak bak bak. Hareketlere bak. Tövbe tövbe. Hadi gel beraber gidelim. Bulalım şu çocukları.
Tamam ama helikopteri ben süreceğim.
Olur, fark etmez.
Sen de bisiklete binsene, beraber gezeriz.
Bu bisikletler çok büyük. Boyum eğmiyor.
Keşke Harry Potter seni de dede yapsaydı.
Harry Potter mı?
Ha evet, Harry Potter. Beraber binerdik sen de dede olsaydın.
Yo, ben böyle iyiyim bebelek.
İşte işte bisiklet biniyorlar. Buldum onları. Baykuş bir konuşuyor. Baykuş bir konuşuyor. Öküz iki. Orada mısın? Tamam.
Ya öküz deyip durma. Buradayım tamam.
Çocukları buldum. Tamam. Sahilde bisiklete biniyorlar. Tamam.
Heh tamam tamam. Ben de geliyorum. Bekle beni tamam. Ama kaçarlarsa yakala onları tamam mı? Tamam.
Tamam tamam. Onları yukarıdan takip edeyim.
Şu helikopter ne kadar da yakınımızdan geçti değil mi örümcek bebek? Tam kafamızın üstünden geçti.
Evet arkadaşım. Acaba bizi mi takip ediyor?
Yoksa o benim babam mı?
Ama baban olsaydı zaten yakalardı, öyle orada duymazdı ki. Hadi biraz daha sür de sonra bisikletin parasını verelim gidelim. Ben de sıkıştım zaten. VC'ye gitmem lazım.
Tamam arkadaşım. Biraz da şu taraflara gideyim.
Önünde adam var, dikkat et. Aa, üstünden geçti.
Nani nani, ambulans geliyor. Yol verin ambulansa. Özür dilerim abilerim, amcalarım.
Uah! Hey, ne yapıyorsun sen?
Ama yol ortasına yapmışsınız, ben ne yapabilirim?
Oh!
Onun adına özür diliyorum. O da çocuk çocuk aklı ermiyor.
Neresi çocuk? Kocaman dede o ya.
İnsanlara çarpa çarpa gidiyor. Başım belada bebelek. Hıhıy.
Gel buraya babalık. Beni koşturma peşinden.
Bırak peşimi amca, ben sana çarpmadım ki.
Sana gününü göstereceğim.
Hey, o da babalık değil. O da küçücük çocuk. Dokunma ona, dokunma.
Ne demek küçücük çocuk? Şuna bak, 100 yaşında adam. Bir de utanmadan insanlara çarpıyor. Göstereceğim sana gününü.
Hayır hayır, o da küçücük çocuk o.
Evet evet, ben küçücük çocuğum. Aklım ermiyor ki. Erse çarpar mıyım?
Hem o sana çarpmadı ki. Sana ne oluyor?
Gel buraya. Elimden kurtulamazsın yaşlı ihtiyar. Seni bir yakalarsam bisikletini parçalayacağım.
Amca beni yakalayamaz. Amca beni yakalayamaz.
Seni de bu sahilden atacağım. Kaçma, gel buraya, kaçamazsın.
Bebelek neden iniyorsun? Kaçmaya devam et. Aa, vurma sana be küçücük çocuğa.
Ha ha ha, gel bakayım buraya ihtiyar, gel. Kaçma, gel buraya.
Çok kızdım arkadaşım ve yoruldum kaçmaktan.
Hayır hayır, sakın yapma.
O olamaz, silahı var, silahı var, kaçın kaçın.
Geldim işte amca, ne yapacaktım? Ya öyle kaçarsın işte.
Hayır hayır. Olamaz olamaz. Yaşlı ihtiyarın silahı var. Vurdu beni, vurdu beni.
Bebelek ne yapıyorsun sen?
Ama arkadaşım beni kovalayıp duruyor.
Tamam, şu bisikletin parasını verelim buradan gidelim. Polisler gelecek bak, ben sana söyleyeyim.
Tamam arkadaşım, hadi gidelim.
Hadi yürü bakalım.
Bebeler gidiyor. Joker hala gelmedi. İş başa düştü Abuzi. Aşağı inip onları yakalayacağım.
Beni sahilde bırak, sonra helikopteri kiraladığım yere götür teslim et. Anlaştık mı?
Mozuldak süzülek çikilani. Oh oh iyi olmuş.
Ne diyorsun ya?
Ha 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 ha.
Ne?
Çuku çuku çuku.
Teneke beyinli.
Viki viki viki.
Patlatacaksın helikopteri be. Paraşütüm de yok ha. Sakın düşürme helikopteri. Güzelce indir şunu.
Süzülek çikilani.
Ya ne saçmalıyorsun?
Süzülek çikilani.
Ne yapıyorsun ya?
Oh oh iyi olmuş.
Düzgün uçursana şunu.
Mozuldak süzülek çikilani.
Ya sahile gideceğiz. Dönsene şu tarafa. Çikilani mikilani neymiş ya? Yavaş yavaş. Aa! Sana güvenip. Ah! Helikopter veren de kabahat. Ah, ne yaptın sen ya? Teneke kafalı.
Süzülek çikilani. Süzülek çikilani. Mozuldak süzülek çikilani.
Ben çok sıkıştım bebelek. Sen bekle bu ya da. Birazdan geliyorum.
Tamam örümcek bebek.
İşte orada dikiliyorlar. Hemen oraya inip yakalayacağım onları. Şöyle şuraya indirirsem ay direğe çarptım ya. Olur olmaz yere direkleri koyuyorlar. Ondan sonra helikopter indirirken çarpıyorum. İşte orada. Sürpriz!
Eyvah Abuzi.
Evet Abuzi ama süper Abuzi.
Seni bayılttığım için özür dilerim Abuzi.
Önemli değil. Seni affettim. Ama arabamı çaldınız. Nerede arabam söyle bakalım.
Araban göle kaçtı.
Göle ne oldu? İnek mi içti?
Yo, göl orada duruyor.
Arabamı göle kaçırdınız. Ondan sonra arabam göle kaçtı diyorsunuz. Neden kaçırdınız arabamı göle?
Ben kaçırdım. Örümcek bebeğin suçu yok.
İşte bunu affedemem bebelek. Örümcek bebek nerede bu arada?
Örümcek bebek birazdan gelir. Ne yapacaksın bize?
Hiç. Sadece biraz uyutacağım.
Lütfen ben uyumak istemiyorum. Gece çok uyudum.
Ben de gece uyumuştum ama sen bana hiç acımadın, uyuttun. Arabamı da götürdünüz, göle attınız. Örümcek bebek geldiğinde onu da uyutacağım ve bu maceranın sonuna gelmiş olacaksınız. <laughs>
Olamaz. Abuzi gelmiş. Elinde de şok tabancası var. Bebeleği yakalamış. Onu kurtarmalıyım. Şu arabanın anahtarı üzerinde mi? Evet üzerinde. Şimdi kurtaracağım seni bebelek. Önümü de göremiyorum ama dümdüz gideceğim galiba.
Ay o ne be? Vah! Vay!
Ne oluyor? Bu araba da nereden çıktı?
Benim bebelek benim. Abuzi'yi aşağı uçurdum. Hadi kaçalım buradan.
Tam zamanında geldin örümcek bebek. Abuzi beni uyutacaktı.
Evet zamanlamam bir harika. Ama önümü pek göremiyorum. Bir Birazdan sen geç bu şoför koltuğuna.
Ben mi süreceğim? Oley!
Dur şimdi dur, kutlama yapma. Bu yerden kurtulmak için diyorum. Şu ileride duyacağız, sen süreceksin.
Merak etme örümcek bebek. Ben çok iyi öğrendim araba sürmeyi.
Umarım öğrenmişsindir. Hadi hadi hemen yer değiştirelim.
Tamam, gidelim dostum.
Abuzi bizi bulduysa hemen Joker palyaçosuna da haber verin. O da gelir birazdan. Bu yerlerden uzaklaşmalıyız. Dikkatli ol, tamam mı? Hadi bas gaza.
Bana ne vurdu göremedim bile. O kadar hızlıydı ki. Sanırım yeşil bir göktaşı çarptı.
Aa, ne oluyor? Önümü göremiyorum.
Aa, eski haline döndüm bebelek. Duy duy, bir yerlere çarpmadan duy.
Duracağım, duracağım. Hangisi frendi? Ay, ayağım da zor yetişiyor.
Gazdan ayağını çeksene bebelek. Ama gerek kalmadı.
Bir şeye çarptık arkadaşım.
İnip bakalım.
Aa, polis arabası bu. İçinde de amcam var.
Evet yaramaz bebeler. Şehrin altını üstüne getirmişsiniz. Ve babalarınız sizi arıyor. Kısacası başınız belada.
Benim aklım ermiyor Kuzen Joker amca. Beni hapse atma.
Hapis mi?
Kuzen Joker, bizi Minecraft'a götürür müsün? Orada her şeyi anlatabiliriz.
Evet evet, bizi Minecraft'a götür.
Hadi atlayın o zaman. Yalnız Minecraft'ta gideriz, bu işten sıyrılırız diye düşünmeyin. İkiniz de cezayı hak ettiniz.
Kuzen Joker amca, polis sirenini açsana.
Ceza diyorum ceza. Ceza alacaksınız bebelek.
Evet bebelek, ayvayı yedik arkadaşım.
Aklım ermiyor, ne yapabilirim? Benim cezaya ehliyetim yok. Yani bana ceza verilemez.
Doğru diyor Kuzen Joker. Benim de aklım ermiyor. Akılsızız biz. Daha doğrusu daha çok küçüğüz.
Sirenleri açar mısın Kuzen Joker amca?